Şimdi başlıyoruz. Vladimir'imizi aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Galio var. Bunun peşine efsane bir Morgana videosu da koyacağım bu arada. Bunda ses olmayacak ama izleyenler izleyebilir. Yani bir tane sesli Vladimir, bir tane sesli Morgana videosu olacak. Karşımızda Galio var. Galio'ya karşı oynayabileceğimi düşünüyorum. Rakip bu arada tank ağırlıklı ve güzel bir CC'leri de var. Umarım onu kaçırmam. Kaçırdık. Bunu istemezdim. Sıkıntı yok abi. 1 milyondan sanırım bir şey olmaz. Şimdi ne yapacağız abi? Doğru bir pozisyon yakalarsak tabii ki de kesmeyi oynayabiliriz. Güzel. Yıldırım mı var onda? Aynen. Çakamadı ama yıldırımı. Bizim kırmızı Q'muzu yedi. Şöyle alabildiğimizi alıyoruz. Şöyle bariz bir hata yaparsa oynayacağız da üzerine. Şu anlık yapmıyor. Şimdi şöyle Q'yu atayım. Oraya tehlikeye attım abi. Farkında olsunlar. Minyon da kaçırmazsam buradan süper. Yani 100 kere işaret atmayayım. Safe kule altında durmaları gerekiyor abi. Ben o yüzden gitmedim mesela. Başlangıç aşamasındayız. Asist aldı mı harbi? Sıkıntı yok. Minyonları iyice bekleteceğim. Şu anda gidip ne yapacağız? Ne yapacağız ki orada yani? Biraz bekleyelim. Oraya cidden oynuyorlar. Bak onlar satacak ha bence. Aynen. Tahminim doğru. Yani rakibin satacağı belli gibiydi. Caitlyn'den şey almadılar. Abi gitsem mi? Hala gidesim yok. Bir dakika, 5 olabilirsem süper olacak da. Bilet report diyor. Ne olur beni reportlayın abi. Oyun sonu bakalım ne olacak. Kim ne alacak da bizim jungle Galio'yu öldü sanırım. Ben bari şu kuleye vurayım. Orada ne işi var fazlasıyla merak ediyorum ama çok da sorgulamamak lazım. Şöyle 150 gold'umu alayım. Bir dakika, biraz vurduk da hasarım yetmedi haliyle. Şimdi bak şimdi o beyinsiz kim? Master Yi. Ulan beyinsiz herif. Senin burada ne işin var yani? Sana güvenmediğim için gelmiyorum. Belli değil mi?
Bir dakika abi. Oo, herkes çıktı buradan. Sıçrayla hayalet de gitti. Senin farmına çöksem ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. O kadar saçma takımlar geliyor ki ben takıma güvenip şu ana kadar iş yapmam abi. Her güvendiğimde çünkü elimizde kalıyor. Özellikle Master Yi gibi pick alan birine hiç güvenmem. Ben adam akıllı kasarım abi. Sonra da taşımaya bakarım. W'ye nasıl basamadım? Güzel vurdu da. O kadar kolay değil bizi kesmesi sanırım. Bir dakika, Q'yu yemeyelim. Şunu bir alayım. Master Yi bak. Adam yine sana geliyor. Seni oradan çıkartmayacaklar. Saldım ben onu. Ölsün orada. Ölmedi. Şaşırtıcı abi. Şöyle bir şey yapalım da. Tamam abi, sıkıntı yok benim için. Bir dakika. Yani yapacağım bir şey yok. Şöyle şurayı bir tutalım. Takım şaka gibi diyor. 1-3 oynuyorsun ya. Takım mı yoksa sen mi şaka gibisin? Şuradan Vadi Yaran'ı alacağım ilk itemde. Hızlıca midi ittireyim. Sonrasında bir base atalım. Şunu hızlıca patlatayım da kaçırmayayım. Şöyle bir şuna bir Q, bir düz vuruş. İkisini de kaçırdık neredeyse de. Neyse, sıkıntı yok. Şurada hızlıca bir base atayım. Galio'nun biraz olsun önündeyiz. Hiç skorumuz olmamasına rağmen farm yaptığımız için bu durumdayız. Şunu bir yapıştırıyorum. Şimdi şuradan 1900 gold lazım bize. Bunu aldıktan sonra büyük ihtimalle kozmik hızlandırıcıyı alırım. Bak Master Yi hala rakip ormanda geziyor. Abi durumu anladınız siz. Yani ne diyeyim ki? Bildiğim için böyle oynuyorum. Gitmiyorum bilerek. Mesela Ejder'e neden gidelim şu anda? Master Yi'ye giderim. Ama öncelikle şurayı alıp öyle giderim. Hiçbir şey şu anda benim farmımdan önemli değil çünkü. Şu elemana bir döneyim. Rammus gelirse de oynarız abi. Hayret, çarpını kaçırmadı. Şimdi şurada biraz takılacağız. Kolay kolay beni kesebileceklerini düşünmüyorum. Bu eleman yine nereye gidiyor? Tamam, ben kuleyi vuracağım. Oraya bir daha tehlike atayım, anlasınlar durumu. Güzel, gerideler. Bir de geri doğru iyice çıkarlarsa süper olur. Galio çünkü aşağı doğru gitti. Büyük ihtimalle oraya oynamak istiyor.
Tamam abi. Hasarımız çok da yok. Öldük mü? Öldük. Yani sıkıntı yok ama. Şimdi bizim elemanlar alt tarafı açtı. Varus çok güzel kasmış. O iyi iş yapar diye düşünüyorum. Bir de Rammus'u falan da tekleyecek bir eleman. Gayet de güzel. Benim takımla iş yapmam lazım. Şimdi Darius'a baktığımızda Ornn'e karşı oynayamıyor. Nasıl o duruma düşmüş? Normalde Ornn'ü onun yok etmesi lazım önde yakaladığı anda ama şu anda geride. Ben buranın farmını alacağım abi. Niye geldiler buraya? Çünkü kendi taraflarını açtılar diye sanırım. Bir dakika, Maokai beni yakalamasın. W'm yok çünkü. Dari Golden rezil diyor. Yani biraz da rezil. Orta koridoru ne kadar geç açtırırsak o kadar iyi bizim için ve takım için de. Şimdi aşağı doğru ben de gideceğim. Abi geliyorum, attım mesela. Yavaş yavaş gidelim. Hem hayaletimiz gelsin. Onları oradan çıkartmayalım. Bir dakika. Güzel. Galio çıktı sanırım. Hızlıca midi farmlayacağım. Sonrasında bir dakika abi. Güzel. Şu kuleye de vuralım da. O Master Yi umarım ölmez. Güzel. Şimdi şurayı da hızlıca alasım var. Şöyle bir alıp hızlıca base'ime atacağım. Roket kemerimizi alalım. Hızlı hareket etmek önemli. Kozmik hızlandırıcıya bir başlayalım. Şu anda gold'umuz hiç fena değil. Şu ikisini aldık. Şuradan şunu alayım. Büyük ihtimalle kozmik hızlandırıcıdan sonra Rabadon'umu alırım. Belki Morello'dan alabiliriz. Çünkü rakip çok şey CC ve tank. Daha hızlı eritebiliriz diye tahmin ediyorum. Aşağı doğru döneceğim şuraya alır almaz. Şimdi nereden gidelim? Buradan gidelim. Canlar çok abi. Orası ne öyle? Neyse bu kuleyi tutarım en kötü. Bir dakika. Bu elemanlar kasmış. Fazla kasmışlar hem de.
Şöyle bir oynuyoruz da hasarım yetmez sanırım buraya. Bir dakika. Öldük mü? Öldük. Neyse sıçraya atmadım en azından diyeyim. Fazla kasmış olsam bir ihtimal toplardım da şu anda orayı toplamam fazlasıyla zor bir ihtimal. Mastery'i üst tarafı yarmaya oynuyor. Abi ejderleri salıyor bu. Ne yapmaya çalışıyor hala anlamadım. Ejder var mesela. Bak Rammus da öldü. Bunu da rakip alırsa yuh yani. Ön bu arada onu keser. Çok saçmalıyorlar. Hadi ben de bazı yerlerde saçmalıyorum da ben şu anda çok tilt oldum bu oyuna çünkü. O kadar saçma elemanlar geliyor ki kafama göre oynuyorum. Tamam. Şöyle bir şuraya alayım. Şuradan bir erik yiyelim. Canımı da fullleyeyim. Oraya doğru döneceğim. Şimdi herkes öldü sanırım. O kalkanı varmış. O yüzden geri doğru çıkarım. Bir dakika. Öldük. W'mun gelmesini bekliyordum. Çok kötü oynadım orada. Şimdi sıradaki item Rabadon olacak. Uyanmış ruh yeni de belki sonlara doğru alabiliriz iyice yetenek hızlarımızın artması için. Oraya gidersem iyi olacak. Abi Örn'ün duvarı bizi durdurdu şaka maka. Double kill. Böyle. Kastıktan sonra zaten yok edebileceğimi biliyorum. O zamana kadar biraz şey olacağız ama sıkıntı yok. Şöyle bir hasarı vurayım. Bak şimdi. Güzel. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şundan bir can çekelim. Oynamaya devam edebilir miyiz? Ya bir ihtimal ederiz de. Gayet güzel. Şuraya alıp çıkacağım. Yapacak bir şey yok şu anda. Bana döndüklerinde gördüm çünkü. Mecburen roket kemeri attık. Fazla hasarı var o elemanın. Ve Varus'u yakaladılar. Aha, beni yakaladı.
Abi kesin onu. Güzel güzel güzel. Ben hızlıca geri doğru çıktım. Yoksa ölecektim yani. Şansa bala yaşadık şaka maka ya. Şu anda bu arada güzel kastık. Takımda da Varus çok güzel kastı. Güzel yani. Gold olarak fena durumda değiliz. Bundan sonrası yok etme seansı yani. Zaten istediğim ve düşüncem de bu yöndeydi. Başlangıçta böyle güzel bir gold elde edeyim. Sonrasında kastıktan sonra yok edelim. En kötü aradan Caitlyn'i çekebilecek de bir kahraman. Girecek miyiz cidden? Ya girebiliriz bu arada çünkü görüşü de almışlar. Rakip de dağınık şu anda. Girmek bence fazla mantıklı. Hay senin şeyine. Tamam. İyi ki çaldırmadık bu arada. Rakip jungle şansa bala bir skill atsa çalabilirdi. Tamam. Bir dakika abi. Bir dakika. W'min gelmesi lazım. Bir dakika. Gayet güzel. Varus yok etti bu arada. Burası her türlü Varus'a yazar. Adam güzel de kastı şu anda. Bir de mantıklı bir pick aldı. Şöyle bir yavaşlatalım. Gayet güzel. Şu kulede vuralım. Hızlıca geri doğru çıkacağım. Ölmeye gerek yok abi. Baron varken hızlıca base'imi atayım. 1100'e şunu aldık. Sonrasında şuradan ebedi küreyi alalım. Şu anda gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Safe ilerliyoruz bence. Her ne kadar bazı hatalar yapsak bile sonuç önemli. Şu anda iyiyiz yani. Şuradan bir Q'yu aktif edelim. Tamam. Şunu alayım ya. Şuradan ne yapsak? O Caitlyn'i yakalarsam keserim. Hay senin ben. Şu alt koridoru falan da aslında tamamen açsak süper bir şey yapmış oluruz. Şuna bir düz vuruş daha atıp şuraya doğru bir ilerleyeceğim. Bu ölecek bu arada. Bir can çekeyim. Ölmeyeyim. Güzel. Şöyle bir canımı doldurursam devam edebilirim.
Şuradan bir can çekelim. Bir Q'ya falan. Aha. Az kalsın ölüyorduk. 117 gold lazım. Şurayı bir farmlarsam bence mantıklı bir şey yapmış oluruz. Gayet güzel. 30 gold lazım. Base atıp hareket edene kadar zaten almış oluruz. Üst koridoru da tamamen açarsak eğer süper olur. Master Yi öldü. Nasıl becerdi onu bilmiyorum. Uyanmış Ruhyen veya Morello'nu alacağım da bakalım. Şunu bir aktif edeyim öncelikle. Şunları da alalım alabildiğimize. Şaka maka takım sattı bu arada. Aradan birini kes. Gelsene bir buraya. Birebir de keserim onu. Ama birebir de keserim. Şurada biraz oyalanacağım. Tamam. Gelsene bir buraya ya. Hemen geri doğru kaçıyor. Beni birebir de kesme şansları yok abi. Vladimir öyle bir kahraman. Örn olur, başka biri olur. Zor yani. Tamam. Bir dakika. O ölecek. Aha öldük. Hareket edemedim ya. Çok kötüydü bu. Caitlyn'e fokuslanması lazım onun. O da öldü. Darius'un çıkma... Abi orası satış var ya. Darius zaten ölecek. Tamam. Varus en azından bir kişi çıkardı. Oradan da birini çıkardılarsa süper de. Orayı topladılar bu arada. Tek Q gerdirmesine bakar orası. Varus'un. Bak. Şöyle bir hasarını ölçse var ya süper olacak da. Düz vuruş yapıyor. Gayet güzel. Oyun biter mi acaba? 17 saniye var. Bu arada mid'e giderlerse biter. Gerçi alt koridorda da minyonlar gidiyor. Her türlü bitti bu oyun. Minyonlar çıksa bile biter. Mi bitmez. Abi Varus üstü açsa daha iyi gibi geliyor ama. Gerçi oyun bitti. Vur abi kuleye. 1, 2. Gayet güzel. Şimdi baktığımızda MVP Varus almış. Tahmin etmiştim zaten. Bize de teselli gibi bir şey vermiş. 37.000 hasar vermişiz. Varus'tan sonra en çok hasar veren biziz. Gayet iyi ve safe bir maçtı bence. Herkese iyi seyirler.